Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsun ki bu videodan önce yüklediğimde bir kalbi arkadaşımın siparişini hazırlamıştım ve o siparişte şöyle iki tane squishy vardı ve içi dolu değildi. Bir dakika, not defterleri, not kağıtlarını buraya yapıştırmışım. İçi dolu demiş değildi ve size demiştim ki ben bunları diğer videolarda dolduracağım dedim arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi şey yap. Bunların içini dolduracağız ama bu sefer içlerini bu poşetlerle dolduracağız. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi bu poşetlerle dolduracağız. Hemen kutumuzu koyalım buraya. Hemen önüne şeylerimizi alalım. Poşetlerimizi. İlk hangisiyle başlayalım diye böyle tutup arkalarını çevirip karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Hı. Geldik. Buradan bir toka atıyorum. Hangisinin üstünde? Bir dakika. Heh, böyle bir toka buldum. Hangisinin üstünde durursa onu, onu yapacağım ilk başta. Bu geldi arkadaşlar ve bu çıktı. Bu kirazı yapıyorum. Evet arkadaşlar, ucundan küçük küçük kesiyoruz. Ay bir dakika arkadaşlar, makasımı alayım. Ben makasımı almayı unutmuşum arkadaşlar. Hemen iki dakikada makasımı alıp geleyim arkadaşlar. Hmm, neredeydi benim makasım? Evet arkadaşlar. Makasımı buldum. <laughs> Şimdi arkadaşlar kesimi kesiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle içini açıp içine koyduğum, koyduğumuz şeye bakın. Evet arkadaşlar. İçine peçete koymuşuz arkadaşlar. Ben bu peçeteleri çıkarıp içlerine poşet koymak istiyorum. Şimdi poşetlerimi küçük küçük böyle keselim. Böyle keselim küçük küçük. Böyle keselim.
Evet arkadaşlar, bu kadar poşetimiz de kaldı. Böyle uzun poşetimiz. Uzun oldu poşetimiz. Şimdi ben bunu küçük küçük kesiyorum. Oo, şimdiden elim ağrıdı bile benim. Kim bilir bunun içine kaç poşet koysam anca dolar. Tam bir tam bir şey kağıdından oluşuyor arkadaşlar. A dört kağıdından. A dört kağıdını ikiye katladım. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle masamın üstüne düşenleri, yani sandalyemin üstüne düşenleri aldım. Nereden açmışım? Buradan. Şimdi içini teker teker yavaşça dolduruyorum. Böyle. Ay hep düştü ya. Neyse. O şimdiden yumuşamış bile. O zaman içine daha çok dolduralım. Of, şimdi geldik ikinci poşetimize. Ay arkadaşlar, ben direkt böyle elimle dolaşıyorum. Ah. Ha. Evet. Bir poşetin de yarısını koyacağım. Bu poşetin yarısını. Bu kadarını. Yeter mi bu kadar? Bak. Bakalım. Burası boş kalıyor. O zaman birazcık daha doldurabiliriz.
Tamam. Bantımız burada arkadaşlar. Şimdi bantımın açılış yerini bulmam lazım. Heh, burada. Şimdi bunun yarısından böyle ilk olarak ortasından başlıyorum ki şey daha iyi olsun. Hani ilk ucundan başlarsak böyle diğer tarafları çok açık kalıyor. Direkt önce ortasından başlarsak direkt kapandığı için rahat bir şey yapabiliyoruz. Ay, telefon kaydı arkadaşlar. Bir dakika. Düzelteyim. Heh, tamam oldu. Çok oha. Çok şey oldu. Adı nedir? Çok güzel oldu. Çok pofidik oldu böyle. Çok iyi yani. Yapıyorum. Şimdi iyice bu tarafa böyle bastırıyorum ki buraya da poşet girsin. Artık dop dolu. Bunu kutumuza koyabilirim. Açıl. Her şeyimi kap açmayı unutmuşum. Böyle. Böyle. Evet, sıra bu poşet. Hmm, sıra bu hediyemizde. Şu hediyemizin de bir küçük küçük açmak istiyorum çünkü burada böyle küçük küçük kalpler var burada ve onlara zarar vermek istemiyorum. Evet. Kutuyu da yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi bu hepsini dolduktan sonra içlerine şey koyacağız. Adını. Sonra kutuyu bir düzenleyeceğiz. Arkadaşlar ben bunu doldurup geleyim. Ya da arkadaşlar durdurmayayım. İç, direkt böyle tüm poşet koyacağım. Şimdi poşetle daha iyi oluyor. Evet. Oha. Bakın direkt zaten hepsi şey oldu. Bir poşet daha eklesem tam olur. Aha, he. Çok iyi oldu ya. Çok beğendim. En şey olan bu.
Şimdi size ilk dediğim gibi önce böyle ortasını buluyorsunuz, buluyorsunuz. Ben bazen kelimeleri düzgün söyleyemiyorum. Dilim dönmüyor arkadaşlar. Şimdi bulduktan sonra hemen böyle kapatma işlemine geçiyoruz. Kapatıyoruz. Kapattık. Bantımızı çat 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 kesiyoruz. Ve ondan sonra arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Benim en pofuduk squish'im bu oldu. Gerçekten şaka yapmıyorum. Benim en pofuduk squish'im bu oldu. Şimdi hemen böyle. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bu şeylerimizi, peçetelerimi diğer kenara çekiyorum ve sürpriz paketimi buraya alıyorum. Sizi de biraz yakınlaştırıyorum, yakınlaştırıyorum. Yakınlaştırıyorum, yakınlaştırıyorum, yakınlaştırıyorum. Heh, burada. Böyle önceki buradaki çıt çızını çıkarıyoruz. İçinden böyle yaptığım malzemeleri böyle çıkarıyorum teker teker. Böyle. Evet arkadaşlar, önce en pufidik şeyimi koyuyorum. Sonra diğer en pufidik squish'imi koyuyorum. Kutu şimdiden arkadaşlar böyle kaplandı, bitti yani. Böyle arkadaşlar bu squish'imi koyuyorum. Diğer üstüne de bu benim şey aa, adı nedir? Arkadaşlar diğeri yok. Ha, burada tamam buldum. Çıkan iki tane şeyini koyuyorum. Not kağıdını onu da bu köşeye koyuyorum. Çıkan iki tane şey. Piksel artları da oraya koyuyorum. Bir tane iyi ki doğdun yazan sticker. Üç toka.
İki kalem arkadaşlar. Onları da buraya koyuyorum. Bu squishy'yi buradan indirmeye karar verdim. Onu da hemen böyle yanlarına sıkıştırıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, bu kutumuz da böyleydi. Şimdi yedi bant alıyorum. Bir parça banttan kesiyorum. Buraya yapıştırıyorum. Buradan açması için. Böyle. Evet arkadaşlar, böyleydi. Bu arkadaşımızın sınıf arkadaşı ben. Böyle hem squishy'lerin içini doldurduk hem de kutusunu daha düzenli yaptık. Başka bir videolarda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.